Evet abi. Kaldığımız yerden devam. Şununla ben bir konuşmam lazım. Yavşak.
Was it you?
Not this again.
Was it?
No!
Okay then. You, uh, happy you stayed with us all this time?
Yeah.
Really?
It's with you guys or dead. I would have died out there in the woods, just like my classmates.
You think this is better?
Yeah, of course.
What would you have done with Lily?
I don't know. Left her? I've never seen anybody kill someone like that before.
You've seen a bunch of other stuff by now.
Yeah, but not like that.
Sana güvenmiyorum oğlum. Şuradaki var ya, şu trenin tekerleğine güvenirim, sana güvenmem. Bunda bir bokluk var abi ya. Harbi diyorum var yani. En, en çok endişelen bu, endişelenen buydu lan. Bir insan niye suçsuz olduğu halde o kadar endişelensin yani? Kız gitti abi. Gidiyor geliyor, aklım kızda kalıyor.
Whoa.
Somebody's been living in here.
Yeah, man. Shit, think they're gone?
I hope so, but this looks recently used. Be on the lookout and have your guard up. A map of where the train goes. I think these tracks might lead to the coast. Route twenty-seven, Savannah. That's where Kenny's got us headed.
İyi güzel. Şu, şu su şişesini alalım.
I'll take this to Katjaa for Duck.
Bir tane daha bulursak Clementine veririz. Şu kapıda ne varmış?
Nothing.
Hmm. Ne var ne yok kontrol edelim. Aha. Ama bunların birini alabiliriz büyük ihtimal. Ayarlanabilir de şu var. Ben bunu alayım o yüzden. Lazım olur bize. Aynen. Bunu da alabiliyoruz mu? Bir bakalım ama sanmıyorum ya. Aynen.
Şunu alalım şunu. Bu var ya, bu her işi görüyor. Bunu çekiç olarak kullanıyorsun. Ayarlanabiliyor. Bir yere sokabiliyorsun. Bu çok iş görüyor abi. Başka ne var? Tamam, burayı kapatalım. Burada bir şey yok ya. Aşağıda da yok. İyi tamam. Burası boş. Burada ne varmış?
Shit. We got one. Walker, sitting in the chair. We got him.
Silah vurursak ses çıkar abi. Trenle gideceğiz zaten. Daha ne zaman gideceğimiz belli değil. Aman abi.
Suppose we ought to look him over.
Yeah.
Kafası yarılmış lan bunun zaten.
I don't think this guy came back.
Christ. That light is blinking.
Push it.
Push it?
Why not?
Are you fucking serious?
Here, look. It's just the brakes.
Okay, I'll give you that one.
This fucker works?
Seems like it.
I'll be damned. How the hell do we get it moving?
I don't know. That's Mister Amtrak over here.
No clue.
We found this in the boxcar back there.
Whoa, is this what it looks like?
I think so.
This hoss will take us right to Savannah. A hundred tons of steel. Put a thousand walkers between us and the ocean, and we don't have to give a shit. I can't believe it.
Just have to figure out how to get it started.
I'm sure we can figure it out. How tough could it be?
No idea, but we'll find out.
That's the spirit. Ben, if you could keep an eye on the girls and Duck, I'd appreciate it. I'm gonna make sense of these controls.
Ben milleti buna emanet etmem ya.
Man, this could be exactly what we need.
Bakalım ne varmış. Motor kol.
I have no idea what to do with these.
Kaldır, belki bir işe yarar. Bunun çocuğa önce suyu verelim.
Hemen geliyorum. Kenny şurada değil mi? Ananı satayım.
Jesus!
Aklım çıktı lan. Aa, malzeme var orada.
This door's gonna hurt. I can't get at him in there.
Hayvan krakeri mi? Hayvan krakerleri mi yiyoruz lan?
Okay, you aren't gonna like this.
Az daha. Abi az daha yanaşsın öyle basacaktım ya. Allah Allah. Oha, adam karnıyarık yaptı lan bize. Harbiden karnımız yardı ha. Oyunun çok saçma bir şeyi var acaba. Ona lan kafasını şey yapmış. Şunu at da abi dışarı. Ben kafasının gelmesini bekledim yani o yüzden. Oyun da hemen bizi öldürttü anasını satayım. Neyse, başka bir şey var mı buralarda? Merdiven var. Büyük vagonun kapısı, merdiven. Bir de bu tarafa bakalım. Aha lan.
It's stuck. I can definitely pry this thing free. If I can break it loose first.
Tamam oğlum, elimizdeki ayarlanabilir değil mi zaten? Demek ki önce diğerini almamız lazım. Evet, gidip gelip bu işi mi yapacağız Allah aşkına ya? Neyse hocam. Neyse, hatta buradan gidebiliyoruz yani. Niye atla çık yapıyoruz ki?
Biraz vaktimiz var millet, hani. Az bir şey daha var. Her şey hazır olduğunda kaydı kapatacağım. Yola çıktığımızda yeni bir kayıt açarım. Malzemeyi buradan almıştık değil mi? Malzemeyi nereden almıştık abi?
Might be something inside.
Heh. Çivi sökücü. Çivi sökücü. Biz İngiliz anahtarı aldık. Yani çivi değil de o. Biz bir şey gevşetmek demedi mi? E, gevşeteceksek bunu almamız lazım yani İngiliz anahtarını. Aslında elimizdeki de ayarlanabilir İngiliz anahtarı da. Yani ayarlanabilir anahtar da. Niye yapmadı hayret. Neyse.
It's stuck. We need a bunch of force to break away all this rust and whatnot before I can pry anything free. Shit. Broken. There's gotta be a better way to do this. It's stuck. We need a bunch of force to break away all this rust and whatnot before I can pry anything free.
O zaman çivi sökücüyü alacağız. Pimin üzerinde ne varsa diyor. Yok şuydu. Hah bu. Yani bu bölümleri biraz daha şey yapsalar iyi olurdu bence abi. Ne bileyim G T A mantığıyla yapsalar biraz daha iyi olurdu. Ee, açık olsa biraz daha yani. Dying Light gibi, anlatabiliyor muyum? Ama öyle yapsalar da oyunun da şeyi bayağı büyük olur alanı. Bu oyunun ne kadar olduğunu söyleyeyim. Sezon sezon değil. Ben direkt e, beş sezonu birden indirdim. O zaman şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, komple oynayabiliyorsunuz. Birinci sezondan başlayıp devam ediyorsunuz. Ama sezon sezon indireceksiniz. Çok küçük bu oyunun alanı. Yani birinci sezon Clementine'la tanıştığımız sezon. O da az diyebiliyorum bayağı. Yani bir gigabyte bile değil. O kadar değil. E, ebe, ebenin örekesi.
It's stuck. We need a bunch of force to break away all this rust and whatnot before I can pry anything free.
He, önce tren hareket edecek.
Vay arkadaş ya. O zaman yürütelim şu treni abi. Buraya geleceğim. Buraya en son açacağız büyük ihtimal. Ya da burayı bir deneyelim bakalım. Şurada bir şey vardı. Kol var, konsol vardı burada.
Nothing.
Tamam, kapat o zaman. Ne yapıyorsun Kenny?
I have no idea what to do with these. Shit, this is it. Instructions on starting the engine. Damn, pages are gone. I can kinda see the indentations from the writing. Ugh. A bunch of maps about Georgia's cities. Nothing about the train.
Haritayı okumanın bir yolunu bul diyor. Ne yapayım?
Shit, this is it. Instructions on starting the engine. Damn, pages are gone. I can kinda see the indentations from the writing.
Oğlum bir yolunu bul diyorsun da ne yapalım yani? Ben onu anlamadım ki yani. Ne yapalım? Allah Allah. Şu mühendisin üstünde de bir şey yok. Mühendis diyorum, adamın üstünde. Araçta ne var? İşimize yarar bir şey var mı arabada? Belki bir şey buluruz da lazım. Ka- kapakların hiçbiri mi açılmıyor ya? Aha kalem var lan. Tamam, bu işimizi görür.
Ne kadar süre oldu? Süre bitiyor ufaktan. O zaman şöyle yapalım. Bir suyu verelim çocuğa.
Here, found some water.
Şu Clementine'da yemeği verelim.
Oh, thank you. Perfect. He's allergic to bees.
Is that right?
It's all I can keep thinking about. Like, somehow that matters.
It doesn't.
I know. Well, I don't, but you're probably right.
Ne yapıyorsun lan?
We found a notebook that we think might have had some starter directions on it, but the page is missing.
Well, I'm sure you guys will figure it out.
Sen taşaklarını yay yani. Amca koşa ya tam dayaklık ya.
There's a notepad on the train. Do you have any pencils or anything in your pack?
No, I wish. Maybe in the R V. What do you need it for?
There used to be something written on the notepad that I need to know about.
Well, if you're not using it, I'd take it. I'm out of paper, and there's all sorts of new leaves around here.
<laughs> İyi şuna da yemeği verelim bari. Bunu da alacağım.
Here, I found these, if Duck's up for it.
Thank you. That's very thoughtful. He isn't fussy, you know.
What?
Most kids, they're really fussy about what they'll eat. Hate vegetables, that kind of thing.
Not Duck, huh?
No. The most trouble I ever have is making him use a fork. Thank you, Lee.
Sure.
Hocam burada bırakıyorum. Takdir ediyor ya abi, çocuklar her şeyimiz. Burada bırakalım ya. Ee, zaten yirmi dakika civarı oldu aşağı yukarı. Büyük ihtimal ben o kalemle oraya bir şeyler yazacağım. Şu arkada vardı ya. Tren hareket edecek az bir şey. O vagonu da kaldıracağız. Ondan sonra basar gideriz abi. Ee, bazı talihsizlikler oldu. Olmasaydı daha iyiydi tabii ama. Olmuşa değil, şey ölmüşe değil olana bakacaksın. Şey ol, ölmüş olmuşam. Neydi o laf ya? <laughs> Ya hadi diğer seride görüşelim ya.